Evet, arka planı kaldırabileceğimiz bir diğer aracımız da Pixlr. Pixlr.com'dan Remove Background'dan arka planı kaldırabiliyoruz. Bunu da basitçe şöyle yapıyoruz. Hemen resme, evet, tıkladığımızda herhangi bir resmi seçtiğimizde bakın hemen gördüğünüz gibi arkası bakın şeffaf oldu. Kendisi resmi otomatik olarak hemen arka planını kaldırıyor ve bakın hemen sağ taraftaki indir butonuna, evet, indir butonuna tıklayarak istediğimiz şekilde bilgisayarımıza anında kaydediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere kullanımı oldukça basit. Tek bir yükleme ile kendisi otomatik alıyor. Bu da yine kullanabileceğiniz ikinci bir araç olabilir.